Sevgili YouTube, hepiniz hoş geldiniz. Şu an yeniden bir Class Talk videomuzla karşınızdayım. Arkadaşlar, bugünkü konumuz Shotgun. Shotgun Master. Ama öncelikle videolarım hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı, yorum yapmayı, videoları beğenmeyi ve Twitch kanalıma da gelmeyi unutmayın. Bu sayede bana ücretsiz bir şekilde destek olabilirsiniz. Shotgun Master arkadaşlar, birçok kişinin oyuna Alt F4 attığı, geldiği zaman rerolladığı en baba karakterlerden biri. Herkes bu karakteri sevmiyor arkadaşlar. Zaten oyuna girdiğinizde M'ye basarsanız bu karakterden yalnızca bir ya da maksimum iki tane 60 kişi içerisinde iki kişide falan olduğunu görebilirsiniz. Ki bunların da çoğunluğu parası olmadığı için, gold'u olmadığı için, reroll atamadığı için ya da gidip karakter seçemediği için tutmak zorunda kalan kişiler oluyor. Oyunda beni en çok korkutan, karşıma geldiğinde gerçekten en çok korkutan, çünkü böyle bir karakterin bir korku salışı var. Bir gerçekten ben buradayım dediği bir karakter yani. Bu yüzden bir dakika ya, ben master'ım oğlum ya. Ben master oldum birader. Master gözüksün, tamam, evet. İnsanlara çok büyük korku salan bir karakter. Bana geldiği zaman direkt koştur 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 kardeşim, uzaklardan sıkmaya çalış. Çünkü o pompalıyla savaşmak istemiyorum. Kendisi çok tank ve oyunun en eğlenceli olduğunu düşündüğüm karakteri. Kesinlikle oyunun en eğlenceli karakteri. Hadi çok vakit kaybetmeden o zaman geçelim ve bakalım ne yetenekleri varmış, neler yapıyormuş Shotgun Master. Ve geldik arkadaşlar perklerimize. Shotgun Master'ın ultisiyle başlayacağız arkadaşlar. Ultisi absürt, böyle şeymiş gibi gözükmüyor. Önemliymiş gibi gözükmüyor. Ancak bütün shotgun roundların, yani sıktığınız her şey lethal as tank diye değişime uğruyor. Yani sıktığınız mermiler gerçekten hayvan gibi güçleniyor. Şöyle ki arabayı 2 vuruşta 3 vuruşta videoda gördüğünüz gibi patlatabiliyorsunuz. Yani gerçekten tank shotgun, ama bu ultiyi size açıklamam kolay değil. Bunu görmeniz lazım. Oynarken hissetmeniz lazım. Öncesinde sıktığınız shotgun mermileri ve sonrasında ultiniz açıldıktan sonra sıktığınız shotgun mermileri arasındaki farkı rahat rahat anlayabilirsiniz. Kırmızılarda birinci perkümüz. Her zaman olduğu gibi arkadaşlar, kırmızılarda birinci perkümüz özel silahımızı, genel olarak tabii ki böyle bazı karakterlerde değişiyor. Özel silahımızı hasarını arttırıyor arkadaşlar. %7, %10 ve %15 olacak şekilde arttırıyor ki bu shotgun silahına baktığımız zaman, mermilerine baktığımız zaman arkadaşlar gerçekten çok fazla yapıyor ki ilk güncellemelerden birinde de Shotgun'ın hasarına bir buff gelmişti. İkinci perkümüz arkadaşlar Fast Shotgun, hızlı shotgun, hızlı pompa. Bir levelde %20, %30 ve %40 artacak şekilde arkadaşlar menzili ve mermi değiştirme hızı artıyor. Yani shotgun için vazgeçilmez bir perklerden biri. Kesinlikle overpower yapıyor. Üçüncü ve son kırmızı perkümüz arkadaşlar Burada SMG Upgrade yazıyor. Small Machine Gun, yani hafif makineli tüfeğin hasarı artıyor. Shotgun, evet biliyorum birçoğunuzun reroll atma sebebi bu karakterin shotgun'la birlikte oynanması. Yani shotgun silahıyla oynamak güzel değil baktığınız zaman. Ancak bu karakter bu shotgun'ı eğlenceli hale getirebiliyor. Bunun yanında eksik kalmaması için yanına SMG, KNT veya AR damage'i gelebiliyor arkadaşlar. Ben bu Shotgun Master'ı ne zaman reroll oluyorum? Sadece KNT ile birlikte geldiği zaman. Onun dışında AR ya da SMG upgrade geldiği zaman bu şekilde 3. perk'e arkadaşlar shotgun oynanabilir. Sniper'sız olabilirsiniz, sıkıntı değil ama zaten yeterince tanksınız ve sniper'a ihtiyacınız yok. Yeşil perklerimizden birincisi, bizi hayata tutan perklerden birincisi. Fiziksel eğitim. 1 levelde 10, 2 levelde 15 ve 3 levelde 20 HP veriyor. Bu da bizi tank yapmaya götürüyor. Aldığımız levellerle birlikte artı 20 HP'ye daha sahip oluyoruz. Yeşillerde ikinci perkümüz arkadaşlar. Upgraded Flashbangs, yani sahip olduğumuz kör edici bombaları gidip Impact Grenades'e çeviriyor arkadaşlar. Bu Impact Grenades aynı şekilde adama hasar vuruyor ve adamı yerinden fırlatıyor. Yani duruyor adamlara. 2 levelinde bölgesi artıyor. Yani %20 Impact Grenades Explosion Radius artıyor. Yani biraz daha erken patlıyor ve daha ileri sizi fırlatıyor. Üçüncü seviyesinde ise arkadaşlar bir yerine iki tane atabiliyorsunuz. Bu şekilde de adam öldürebiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Videoda gördüğünüz üzere iki tane birden atabiliyorsun. Üçüncü ve Gun Master'ı tank yapan perk'ümüz yeşil perklerden üçüncüsü. Bir levelde %10, 2 levelde %20 ve 3 levelde %30 olmak üzere arkadaşlar Assault Rifle dediğimiz M4, F2000, AKM, Scar gibi silahların, yani genel olarak oyunda çok kullanılan taarruz tüfeklerinin gelen hasarını %30 azaltıyor arkadaşlar. %30 azaltması bence çok fazla. Zaten yeşil perklerimizin birincisinden can geliyor. Üçüncüsünden bu şekilde bir defans geliyor. Ve göreceğiniz diğer iki skill ile birlikte bu skill AR Resistance gerçekten absürt bir güce sahip oluyor. Mavi perklerden birincisi Knockback. Arkadaşlar Knockback adamları olduğu yerden ittiriyor. Yani şu an videoda görüyorsunuz zaten sıktığınız mermiler adamları bir şekilde ilerletiyor, ittiriyor, geriye doğru ittiriyor. 2 levelinde %25, 3 levelinde ise %50 mesafesi artıyor bunun. Gelen adamı ittirip püskürtebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve 2 saniyede bir kere yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bunu unutmayın. Sürekli olarak adamı her merminiz ittirmiyor. Adamı 2 saniyede bir adamın eğimini bozabiliyorsunuz ve onu birazcık geriye ya da ileriye, öne fırlatabiliyorsunuz. Mavi perklerden ikincimiz arkadaşlar Jump Training. Evet, bu bence çok güzel bir perk. Kesinlikle tank yapan perklerden bir tanesi de bu arkadaşlar. Yeşillerden birincisi 20 can veriyordu. Üçüncüsü AR hasarını azaltıyor. Ve mavilerden ikincisi Jump Training arkadaşlar. Zıpladığınız zaman silahın doğruluğunu arttırıyor. Yani zıplayarak sıktığınız mermilerde silahın doğruluğu artıyor.
2 levelinde %50 movement speed veriyor ama bunu sadece eğimli bölgelerden çıkarken, yani bir dağa doğru çıkarken ya da bir yokuş yukarı bir yere çıkarken veriyor. Üçüncüsünde ise arkadaşlar yere düşme animasyonu olmuyor. Yere düşme animasyonu yaşamıyorsunuz ve canınız 3 saniyeliğine artıyor yere indikten sonra. Yani bunun şöyle bir 10 saniye süresi var arkadaşlar. Her 10 saniyede bir savaş içerisinde zıplarsanız size ekstra olarak can geliyor. Yani bunu da mavilerde 3. perkümüzle birlikte kullanabilirsiniz. Ancak baya baya overpower bir yetenek olduğunu düşünüyorum ben. Shotgun Master keyifli yapanlardan bir yetenek de bu. Mavilerde 3. perkümüz arkadaşlar Super Jump. O Shotgun'ın en eğlenceli yeteneği. Kesinlikle en eğlenceli yeteneği arkadaşlar. Bir levelde zaten bu açılmazsa ben shotgun'ı oynamayı çok sevmiyorum. Bunu açana kadar da koşturup uğraşıyorum arkadaşlar. Bir levelinde 2 stories, 2 levelinde 4 stories ve 3 levelinde bir dağa çıkacak kadar zıplatıyor sizi arkadaşlar. Neredeyse oyunun sonuna gidebiliyorsunuz. Zaten birazdan koyacağım bizim dün oynadığımız oyundan bir bug da koyacağım oraya. Ve orada da görebilirsiniz bir bug'a girmişti. Normalde ne kadar uçtuğunu ancak nerelere kadar çıkabildiğini ve Hazreti İsa gibi oralarda takıldığını görebilirsiniz.
İbo G'yi bastın. Çıktı İbo çıktı. G bas İbo, İbo G, İbo G. Helal koçum. Bu be. İbo nereye gidiyorsun? İsa mısın oğlum sen? <laughs> İbo İsa mısın oğlum sen?
Yapıyorum kolaydı.
Sefa abi İbo yok ha.
Abi geliyorum. İyi var, can basayım ben yine ne kadar.
Oğlum İbo ben hepsini öldürdüm, gelme istiyorsan.
<laughs> Sefa abi İbo'ya baksana.
Abi tut beni, geliyor. Abi tut beni, geliyor.
Adam İsa oldu. İbo bir G.
İçerik bu kadardı arkadaşlar. Umarım izlerken hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse ve size bir şeyler kattıysa kanala abone olmayı, yorum yapmayı, videoları beğenmeyi ve Twitch kanalıma da gelmeyi unutmayın. Bu sayede bana ücretsiz bir şekilde destek olabilirsiniz. Ve söylemiştim, master olmuştum. Bakın master. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.